Tabii ki kazanan değil, kaybeden taraf, Kaybedenler Kulübü'nün üyeleriydi. Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener. Kazananlar Kulübü aynı ittifakta olup da kimdi? Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Gültekin Uysal ve Saadettin Teksoy diye isim geldi. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu. Şimdi baktığımız zaman aynı ittifakta kaybedenler, kazananlar var. İkiye bölünmüş, öyle değil mi hocam? Bence öyle.
Evet.
Yani şimdi gerçek kazanmış onlar şimdi.
Tabii ki.
Alacaklarını almışlar.
Yani tabii onlar alacaklar aldılar ama yine aynı şeyleri söylüyorum. Bence altılı masa ve bu Millet İttifakı önemliydi. Toplumsal barış da çok son derece önemliydi.
Evet, tabii altın günü 14 ayda altın günü oldu. Başarısız bir şekilde bitti o da. Şimdi Bir Gün Gazetesi'nin manşetine bakalım. Ekonomide domuz bağı. Sarayın yönetim zihniyeti ekonomiyi domuz bağına soktu, kıpırdayamaz hale getirdi. Bu ucube sistemin kaçınılmaz sonu şimşekte kurtarılamaz demiş. Yine olumsuz manşetleri atmış. Türkiye'yi sanki böyle bir uçurumun kenarında her an uçuruma yuvarlanacak bir ülke var, bitecek. Amerikan eline geçecek, öyle vermiş. Şimdi hiçbir zaman için yaşadığınız müddetçe hayatınızda umutlarınızı kaybetmeyin. Mutlaka her inişin bir çıkışı vardır, her zirvenin de bir inişi vardır. Önemli olan stabil tutabilmektir. Türkiye ekonomisi güçsüz ve buhranlı günler yaşamaktadır. Ama bu her zaman böyle olacak anlamı taşımasın. İstihdamın artırılması, tarım politikaları. Hocam tarım politikaları şimdi sizin uzmanlık alanınız. Yani tarım politikaları konusunda Türkiye ne yapmalı önümüzdeki günlerde? Çok kısa özetleyebilir misiniz?
Bir kere en başta köylülerin örgütlenmesi gerek kooperatifler şeklinde. İlk yapılacak iş, Tarım Bakanı yapacağı iş, köylülerin kooperatif şeklinde örgütlenmesidir. Çok önemli bu. Belki de ayrı bir kooperatif bakanlığı bile kurulabilir. Çünkü ancak bunu yaparsanız maliyetleri düşürürsünüz, bunu yaparsanız üretimi arttırırsınız, bunu yaparsanız gıda güvenliği sağlarsınız. Bunu yapmazsanız zaten yine aynı günlük politikalarda bu iş devam eder.